Akademisyen Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile şimdi bu kritik görüşmeyi değerlendireceğiz. Kendisine sorularımız olacak. Sayın Gökçe günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Göksu Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Gökçe, şimdi bakanlar düzeyinde 11 yıl aradan sonra diyoruz ve ilk görüşme gerçekleşti. Herkes merak ediyor. İlk sorum, liderler düzeyinde de bir görüşme gerçekleşir mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Esad'ın görüşmesi mümkün müdür sizce?
Göksu Hanım, Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce yapmış olduğu açıklamada şunu belirtmişti. İşte bakanlar, Savunma Bakanı görüşür, Dışişleri Bakanı görüşür, ardından da gerekirse liderler görüşür demişti. Bu yapmış olduğu açıklamada da bugünkü görüşmenin, dünkü görüşmenin altyapısının hazırlandığını, planlandığını görüyoruz. Yani önce Savunma Bakanları, Dışişleri Bakanları şeklinde belirtmişti. Dolayısıyla yine burada Savunma Bakanları özellikle terörle mücadele konusunu görüştüler. Çünkü Suriye'nin temel konulardan bir tanesi, Suriye'deki bölgedeki istikrarsızlığın temel hususlardan bir tanesi buradaki PKK terör örgütünün, YPG terör örgütünün varlığı ve DAEŞ'in varlığı. Bunun sonlandırılması gerekiyor. Bununla ilgili olarak Savunma Bakanlarının görüşmesi gerekiyordu. Ardından Dışişleri Bakanları görüşecektir. Bu da planlanmıştır. Ne zaman görüşüleceği ve bunun da içeriği de bellidir ki içeriğini biz de biliyoruz. Dışişleri Bakanları da burada bir istikrar, buradaki terör örgütü temizlendikten sonra ya da temizlenmesinin ardından neler yapılabilecek, mülteciler nasıl geri dönecek, buradaki muhaliflerle Suriye rejimi arasındaki güven ortamını tekrar nasıl sağlanacak? Bunlar da Dışişleri Bakanlığı karşılıklı olarak görüşüp bir çare bulacaklardır diye düşünüyorum. Ardından da liderler mutlaka görüşecektir. Yani şunu demek istiyorum.
Yakın bir tarih mi öngörüyorsunuz?
Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada yani
Peki Sayın Gökçe, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Esad görüşmesi yakın mıdır diye sorayım madem öyle size.
evet, yani şöyle olabilir. Biliyorsunuz bir Astana süreci var.
Evet.
Bu Astana sürecinde
Ediyoruz. Türkiye'nin de terörle mücadelesi o alanda devam ediyor. Liderler düzeyindeki bu görüşmeler, bakanlar düzeyindeki bu görüşmeler bölgeye nasıl yansır? Terör başlığı üzerinden lütfen değerlendirelim.
şimdi Göksu Hanım özellikle burada Savunma Bakanlarının ilk görüşmeyi yapması oldukça önemli. Çünkü burada sahadaki mücadele, terörle mücadelenin birinci aktörleri bu Savunma Bakanları. Dolayısıyla daha önce de belirttiğimiz gibi bölgede terörün tamamen sonlanabilmesi için, bitirilebilmesi için, yani bu 30 kilometre güneyi falan değil, tamamen bitirebilmesi için mutlaka ve mutlaka bölgede terörden zarar gören ülkelerin bir araya gelmesi gerekiyor.
Evet.
Ve bunların başında Türkiye, Suriye ve Irak geliyor.
Ama maalesef Irak'ın bu konuda biraz uzak olduğunu görüyoruz. Halen daha teröre destek veren Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde olduğunu görüyoruz. Bu konuya biraz uzak. Dolayısıyla geriye iki ülke kalıyor. Birisi Türkiye, birisi de Suriye. Bu iki ülkenin birlikte hareket etmesi, sahada da birlikte bir operasyon icra etmesi bu bölgede terörün tamamen bitirmesi için atılacak oldukça önemli adımlardan birisidir diyebiliriz. Ama tabii burada dediğim gibi Türkiye'nin desteklediği Suriye rejimiyle ihtilaflı olan muhalifler ve Suriye Milli Ordusu, bunlar nasıl bir pozisyon alacaklar ve bu operasyonda nasıl bir gelişme yaşanacak, bunlar da çözülmesi, bunun da konuşulması gerekiyor.
Tam da burada devam edelim mi Sayın Gökçe? Çünkü biz Esad yönetimini, Esad rejimini konuşuyoruz, Türkiye'nin politikalarını konuşuyoruz ama bölge karışık bir bölge dedim. Sadece Suriye'yi bazı alanlarda düşünmemek gerekiyor. Rusya var, İran var, Amerika Birleşik Devletleri var ve bunların desteklediği gruplar var. Şimdi Türkiye ile Esad rejimini, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Esad'ın görüşmesi sonrası bölgedeki durum o gruplara nasıl yansır ya da nasıl devam eder süreç?
Şimdi öncelikle işte biraz önce belirttiğim gibi burada bir provokasyonu önleyebilmek, engelleyebilmek için mutlaka muhalifler olarak adlandırdığımız gruplarla Suriye bunalımı çözecek sürecin işletilebilmesi için bir izleme komisyonunun kurulması gerekir ve Türkiye liderinin olması gerekir. İkinci bir husus, bunu neden söylüyorum? İşte daha önceki günlerde de böyle bir konuşma geçince, Suriye'yle görüşülebilir şeklinde bir konuşma geçince bölgede provokasyon meydana gelmişti. İşte Suriye Milli Ordusu içerisinde sözde bazı gruplar Türk bayrağını yakma girişimi bulunmuştu. Bunu tabii dış destekli ya da oradaki istihbarat servislerinin yapmış olduğu faaliyetler olarak değerlendirebiliriz. Bu gelişmeleri, yani Türkiye ile Suriye arasındaki görüşmelerden rahatsız olacak taraflar da vardır tabii. Bunlar da bu bölgede özellikle Suriye içerisinde ya da Türkiye içerisinde çeşitli şekillerde provokatif eylemlerde bulunabilirler. Kendi destekledikleri gruplarla bunu yapabilirler ki bunun örneğini gördük. Tahran'da yapılan Astana sürecinden sonra, toplantısından sonra yapılan açıklamalarda 3 lider de Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede teröre vermiş olduğu desteği vurgulamıştı. Ve ardından da Zaho'da Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde PKK Zaho'da sivillere bir saldırı yaptı ve bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerine yıkmaya çalışmıştı. Yine böyle benzeri hususlar ortaya çıkabilir. Çünkü dediğim gibi burada bu bölgede bu ülkelerin, yani Türkiye'nin, Rusya'nın ve Suriye'nin birlikte hareket etmesi Bölgede terörü bitirmeye yönelik önemli bir adımdır ama bunun karşılığında bölgede terörün bitmesini istemeyen işte Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler, terörü destekleyen ülkelerde karşı hamleler yapacaktır. Bu karşı hamleler içerisinde yine Amerika'nın desteklediği işte bunu PKK, YPG vasıtasıyla yapabilir ama yine Yunanistan vasıtasıyla da Ege adalarında, Ege Denizi'nde ya da Doğu Akdeniz'de de bir faaliyet bekleyebiliriz.
Peki.
Burada da çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki. Son bir sorum var Sayın Gökçe. Suriye'den Türkiye'ye göç edenler ve Türkiye'de bulunan Suriyeliler. Bu başlık üzerinden de bir değerlendirme yapabilir misiniz? Türkiye'de bulunan Suriyelilerin geri gitmesine etkiler mi bu süreç?
Tabii ki şimdi bu Türkiye'de bulunan Suriyelilerin gidebilmesi için öncelikle bu insanların güvenlik kaygısının giderilmesi gerekiyor. Yani bunlar neden Türkiye'de? İşte bir şekilde kendi ülkelerinde güvenliklerinin olmadığını düşünerek ülkelerini terk ettiler ve bütün herkes de bizler de dahil ülkesinde yaşamak isteyen insanlardır bunlar. Dolayısıyla dönmeleri gayet doğaldır ama ülkede bir kere istikrarın olması gerekiyor. İkincisi güven ortamının yaratılması gerekiyor. Bugün Suriye rejimi birkaç kez af ilan etti ama buradaki insanların zihninde halen daha bir güvensiz bir ortam, güvenlik kaygısı var. Bunun giderilmesi gerekiyor. İşte biraz önce söylediğim husus da bu. Hem muhalifler açısından hem de mülteciler açısından, göçmenler açısından bu sürecin işletilebilmesi için. Yani bunlar geri döndüğünde neler yaşayacaklar? Rejim neler yapacak? Rejimle ilgili burada rejim verdiği sözlerde duracak mı Suriye rejimi? Bütün bunları gözlemleyecek bir komisyon kurularak bu sürecin takip edilmesi gerekir ki bu insanların geri dönüşünün artması sağlanır bu şekilde. Yoksa kısmi dönüşler olur. Onların işte güven ortamı yaratılan dair bir ortam yaratılırsa, güvenlik ortamı yaratılırsa diğer buradaki Türkiye'de olsun diğer ülkelerdeki mültecilerin de geri dönüşü sağlanır ama bu uzun vadeli bir süreç de alabilir. Öncelikle bu ortamın sağlanması lazım. Bu zihinlerde bu ortamın, algılarda bu ortamın yaratılması gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Akademisyen Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe yayın konuğumuzdu. Şam'la temas noktasındaki her türlü başlığı konuştuk, değerlendirdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.